Hazır mısın?
Hazırım ben.
Dur anneciğim.
Dur sen de yapacaksın hatta.
Bırakıyorum. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7.
8.
Aa 8'de fırladı. Değdi zaten.
<laughs>
8'i saymıyorsun. 7.
Geç.
En tepeden at, ben tepeden attım.
3 kere yapacağız, tamam mı?
Hı.
1, 2, 3.
Ya ama çekilmiyorsun ki oradan.
Aa, çekilsem ne?
Bir de ben düz... Hayır.
Çekilsem ne olacak?
Ben düz bıraktım. Sen düz bırakmadın. Top oynuyor.
Kalk.
Öyle şey mi olur? Saymıyorum bunu. Baştan at.
Kalk. <laughs> 1, 2, 3.
Düz at.
<laughs>
Kaç oldu saydın mı? Hayır olmadı.
Hayır geç sen, bak çok mutsuz yapıyorsun. Çık. <laughs>
Bak düz bırakıyorum. Sen de öyle yap.
Tamam hadi. 2, 3, 4, 5. Ben yapacağım, tamam mı?
Ama arkada da var ya bir daha yap.
<laughs> Ya bırak sen her şey.
Ya gerçekten orada çarpacağım diye elleyemedim.
Senin herkesin her şey bir puan.
Düzgün at şunu. Neden benimki fırlamıyor seninki fırlıyor oraya? Yukarıdan başlat.
<laughs>
5, 6, 7, 8.
Ya iki gün, ikidir ben yeniyorum zaten.
Boyunca köle oluyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hadi.
Aa!